Hepinize merhaba. Dünyanın en hazırlıksız Ben Nasıl Yazardım videosuna hoş geldiniz. Edge, Damian Priest ve Rhea Ripley'den gideceğim bugün. Finn Balor falan olmayacak videoda. Yani onu başka bir yerde ekleyeceğim. Videonun içinde var ama Judgment Day orijinal Judgment Day olacak. Nasıl dağıtırdım oraya değineceğiz. Hani nasıl ilerletirdim yerine hazır dağıldı. Ben de dağılmaları üzerine bir video çekeyim dedim. Şimdi önce gerçek olayı bir söyleyeyim. Monday Night Raw'da Edge, Judgment Day'in yeni üyesini duyurdu. Finn Balor geldi. Sonra Damian Priest bizi yavaşlatan çöpleri aramızdan elemenin vakti geldi dedi. Ve hep beraber Edge'e saldırdılar. Hatta <clears throat> tam meme çıkarmalık bir fotoğraf da verdi bize Finn Balor sağ olsun. Ben çok moralim bozuldu, onu söyleyebilirim kendim için. Cidden hani Judgment Day'in gitmesini istiyordum Edge'le beraber. Çünkü o grup Edge'siz şimdi her güreşçiyi ve her stable'ı 10 üzerinden bir güç puanı verirsek Judgment Day 8 gibiydi. Bir anda 5'e düştü. Hatta belki 3'e düştü. Çünkü Finn Balor'ın, WWE'nin Finn Balor'a ne kadar değer verdiğini biliyoruz. Damian Priest'e ne kadar değer verdiğini biliyoruz. Rhea Ripley'e ne kadar değer verdiğini biliyoruz. Bir de Edge'e ne kadar değer verdiğini biliyoruz. Tabii ki Edge'le yarışamazlar bile. O yüzden tabii ki diğer stable ve güreşçilere nazaran güç puanı üzerinden gideyim. O güzel bir örnek çünkü. Güç puanı azaldı. Onun dışında şimdi asıl senaryomuza gelelim. Journey of Wrestling. Tamamen internetten oynayabileceğiniz bütün cihazlardan, telefon, iPad, bilgisayar, her ne kullanıyorsanız internet üzerine journeyofwrestling.com yazarak oynayabileceğiniz bir booking oyunu aslında. Hani işte Wwe2k22, MyGM falan diyoruz ya, bu Journey of Wrestling bence en gerçekçi General Manager oyunu. İstediğiniz her şovu, 5000'den fazla senaryosu var içinde. İşte bütün segmentleri, feudları, maç sonlarını, her şeyi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Kendi şovlarınızı yaratıp reytinglerde rakip şirketlerin ve içinde bulunduğunuz şirketin diğer brandlerin arasında reyting savaşlarına girebiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela diyelim WWE senaryosu, WWE roster ile bir senaryo başlattınız. AEW'dan güreşçi transfer edebiliyorsunuz belirli bir miktar karşılığında. Bu şekilde AEW'nun reytinglerinde biraz çalabiliyorsunuz.
Sonra kolay bir oynanışı var. Hani siteye girdiğimizde siz de anlayacaksınız zaten. Hani hem oyun sizi yönlendiriyor hem zaten kendiniz de bir yarım saat, bir saat harcayarak oyunu keşfedebiliyorsunuz. Ve sizi saatlerce içine sürükleyebiliyor. 40 binden fazla oyuncuyla siz de fantasy booking hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben nasıl yazardım? Önümüzde bir Money in the Bank Show var, değil mi? Bunu kullanabilirsiniz abi. Mesela Damian Priest Money in the Bank maçına girsin. Sonra Damian Priest Money in the Bank maçına girdi. İşte merdiveni tırmandı tırmandı, şey yapacak, çıkacak ve alacak artık çantayı. Bir anda ışıklar kesiliyor. Ve sonra işte merdiveni Edge itiyor. Ringdeki herkesi dağıtıyor. Ve sandalyeyi kırıp sandalyenin ayağını Damian Priest'in ağzına veriyor. Rhea Ripley falan hani işte Edge'i ayırmaya çalışıyor fakat Edge hepsini itiyor. Hani ringdeki sadece Damian ve o kalıyor. En son Damian Priest'i mal edip ringin dışına gönderiyor. Ringden ayrılıyor ve maç bir şekilde oradan devam ettiriliyor. Sonra ondan sonraki Raw'larda falan işte bu olaylar gelişiyor ve Edge kendine yeni bir Judgment Day kuruyor. Ve bu Judgment Day çok daha güçlü oluyor. Çünkü içinde Bray Wyatt gibi isimleri barındırıyor. Tommaso Ciampa gibi isimleri barındırıyor. Ama Tommaso Ciampa inanılmaz bir momentum yükleniyor tabii ki. Yani böyle şey kuru kuru değil yani. Bu tarz isimleri kendine topluyor. Hatta bir tane de kadın güreşçi alır. Sonra da işte yeni şöyle diyeyim aslında. Edge'e ihanet eden Judgment Day ve Edge'in yeniden kurduğu Judgment Day arasında bir feud başlıyor. Bu feud'da tabii ki The Club'da yani The Club biliyorsunuz Finn Balor'la ilişki içerisindeydi. Fakat tabii ki sonuçta Finn Balor onlara ihanet ettiği için onlar da Edge'in tarafına yardım edecek diye bookladım ben. Bookumuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.